Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum ve Bilgi Sarmal Problemler kitabımızdaki simülasyon testlerimizden 25.sinin çözümlerine başlıyorum. Birinci sorumuzda Cavidan ile Derya kare şeklindeki bir duvarı yukarıda gösterildiği gibi 5 bölgeye ayırdıktan sonra boyuyorlar. Cavidan'ın boyama hızı Derya'nın hızının 3 katı. 3V diyelim. Cavidan bu bölgeyi tek başına 6 saatte boyuyor. O zaman hızı 3V 6 saatte 18V'lik alanı boyar diyebilirim. Derya 2 numaralı bölgeyi 2 saatte boyuyor. O zaman hız çarpı zamandan burası 2V olacak. Öncelikle bu ikisinin toplamı, yani alanlar toplamı buradaki kare özelliğinden ötürü 1, 3 ve 5. alanların toplamına eşit olacak. Şimdi Cavidan Derya bu kalan kısmı, yani 20V'lik kısmı birlikte kaç saatte boyar? Birlikte boyadıkları için hızlarını topladım 4V'yi. Ancak 5 ile çarparsam 20 olur ve D şıkkını işaretledim. İkinci sorumuzda bir çifti buğday ve arpa tarlasına A veya B marka gübre atacak. Şimdi A'nın fiyatı 8 TL'ymiş metrekare fiyatı. B'nin ise metrekare fiyatı 12 TL'ymiş. Şimdi kullanılacak toplam gübrenin fiyatı, buğdayı A marka gübreyle yaptık. Yani 8 liradan. Öncelikle buğday tarlası ne kadar bilmiyorum. X metrekare. Diğer tarlada arpa tarlası da Y metrekare olsun. Şimdi bunu A ile yaptığımızda 8x tutacak. Artı diyelim diğerini 12 liralıkla yaptığımız için 12'ye tutacak. İşte buradaki para 14.400'e eşit olacakmış. Şimdi öncelikle bunların her biri 4'e bölünüyor ya, bölüp küçültürsem 4'e böldüm gitti. 4'e böldüm 3'ye oldu. 144'ü 2'ye böldüm 72, 2'ye böldüm 36. Burası ise 3600 oldu dedim. Şimdi buğdayı B ile yapıyor. Yani X'i 12 liralıkla yapınca 12x artı diğerini A ile yaptı. Yani buradan da 8y geldi. Bu durumda da ne olacakmış? 17.600. Şimdi yine bunların her biri 4'e bölünüyor, böldüm. Burası 3x olacak. Burası 2y olacak. 176'yı da 4'e böldüğümde 16'da da ne oldu? Burası da 4400'e eşit geldi. Sorunun benden istediği buğday tarlası kaç metrekaredir? Yani buradaki x değeri. O zaman y'den kurtulmaya çalışırsam 3 ile 2 ile genişlettim. Hatta üsttekini eksi 2 ile çarpalım. Bu durumda y'ler gidecek. 9'dan 4 çıktığımızda 5x eşittir. 3 ile 4400'ü çarptığımız zaman 4 kere 3 12, elde var 1, 13.200. Eksi diyelim 2 ile çarpalım. Burası da olacak 7200. İkisinin farkı buradan ne geldi? 6000. Şimdi 5x'in 6000 olduğu durumda 5'e bölersem x'in de 1200 olduğunu elde etmiş oldum. Ve geçtim 3. soruya. Seracılıkla uğraşan bir çiftçinin yetiştirdiği 4 ayrı tür sebze ile ilgili neler biliyoruz? Domates, salatalık, Biber ve patlıcan yetiştiriyor. Bir sezonda üretilen 300 kilo biber, 500 kilo patlıcanın tamamında %6 fire verilmiş. Şimdi bu ikisinden verilen fire %6 diyor. Sezonda üretilen 600 kilogram salatalıktan %5, 400 kilo domatesten de %3 fire verilmiş. O zaman bunun %3'ü nedir? Yani firesi hemen 400'ün %3'ü dedim. Sıfırları attım 12 kilo. 600'ün ise %5'iydi. Sıfırları atalım. Bunu da 5 ile çarpalım. 30 da buradan fire verilmiş oldu. Toplam üretimin yüzde kaçı? Burada da 800'ün toplamda %6'sıydı. Yine sıfırlara attığımda buradan da ne geldi? 48. O zaman bizim buradaki toplam firemiz 50, 60, 30 daha ne olacak? 90. Toplamda yüzde kaç olduğu için hemen tamamına bakarsak burası oldu 1000. 800'e de topladım. 1800'de 90'mış. Sadeleştirdim 9'da burası 20 oldu. 5 ile de genişlettiğimde cevabım %5 ile A şıkkında geldi. Ve geçtik dördüncü sorumuza. Aynı yaşta aynı liseden mezun olan A, B, C aradan yıllar geçip üçü de torun sahibi olduğunda torunlarını oynatmak için buluşuyorlar. Ahmet diyor ki liseden mezun olduktan 7 yıl sonra evlendim. Şimdi bunlar evlendikten 2 yıl sonra oğlum oldu. Oğlum benim evlendiğim yaşta çocuk sahibi olarak bana deli duygusunu tattırdı. O zaman bunlar her biri zaten aynı yaşta ya. Evlendiği yıl ne olacak? 7 yıl sonra. X artı 7 yaşında. Bu lisedeki zamanı olsun. Ondan sonra 2 yıl sonra oğlu doğdu. Yani oğlu X artı 9 yaşındayken doğdu ve bundan evlendiği yaşta çocuk sahibi olduğuna göre evlendiği yaş ne? X artı 7. Oğlu bu yaşta sıfırsa X artı 7 yaşında bundan X artı 7 yıl sonra olacak. Yani 2x artı 16 yaşındayken demek ki torunu oldu. Baki de diyor ki senin torunun doğduğunda benim ilk torunum 2 yaşındaymış. Yani torunu ne zaman doğmuştu? 2x artı 16 iken. Demek ki onun torunu 2 yaş küçük olduğu, 2 yaş büyük olduğu için 2 yıl önce doğdu. Yani B kişisi 2x artı 14 yılındayken doğdu. C ise diyor ki ikinizin ilk torun sahibi olduğunuz yaşların toplamı benim liseden mezun olduğum yaşın 6 katına eşit. Şimdi ikisi ne zaman torun sahibi oldu? Bu buradaki yaştayken. Diğeri 2x artı 16 iken şimdi ikisini topladığımda 4x artı 30. İşte bu liseden mezun olduğu yaşlar aynıydı. X'in 6 katına eşitmiş. O zaman 2x 30 olduğu durumda x'in 15 olduğunu buluruz. X değerimiz 15 ise evlendiği yaş x artı 7 idi. Dolayısıyla 15 artı 7 ile cevabım da 22'ye eşit elde edilmiş oldu.
Beşinci sorumuzda bir FM bandında 88-108 arasında yayın yapan bir frekansta radyolar verilmiş. Şimdi biz burada eşit boyutluktaki döner tuşları soldaki sağa, sağdaki sola doğru dönerek üzerlerinde kırmızı bant ok yönünde hareket ediyor. Ve yukarıda 92.50'de olan bilgi radyoyu dinleyen 105.50 frekansta bulunan sarmal radyoyu dinlemek için bir tur çeviriyor. O zaman bir turda 92'den 100'e gittiğine göre aslında 8 frekans değişmiş oluyor. Şimdi 105.60'da iken 5 bölü 4 tur çevrildiğinde o zaman bunun da 5 bölü 4 katı 5 bölü 4 çarpı 8 ne olacak? 10 frekans gidecek. Biz bunu saatin ters yönüne çevirdiğimiz zaman neredeydi? 105.6'da. O zaman 10 geri gelirsek direkt olarak 10 çıkardığımda 95,6'ya geldiğini söyleyebilirim. Geçtik 6. soruya. Kıyıya 1200 metre uzaklıkta bulunan bir tane tekne var. Dakikada 40 metre hızla kıyıya doğru ilerliyor. Şimdi burası 1200 ve buradaki hızın ne olduğunu biliyorum, 40. Kıyıda bulunan bir kuş ise 60 hızla kıyıdan tekneye değip sonra tekrar tekrar tekneye doğru uçuyor ve hareketine devam ediyor. Tekne kıyıya vardığı ana kadar kuşun aldığı yol sorulmuş. Öncelikle tekne kıyıya varana kadar toplam ne kadar süre geçer? Aldığı yol 1200, hızı 40 çarpı t dersem buradan t'nin aslında 30 olduğunu bulurum. Kuş ise 60 hızıyla 30 sürede ikisini çarptığımda 1800'lük yol alır der ve C şıkkını işaretlerim. Geçtik 7. soruya. Ali ile Cemre bir kutudaki bilyeleri aşağıdaki gibi paylaşıyorlar. Ali'nin bir bilye almasıyla başlıyor. Bilye alma sırası gelen kişi kendisinden önce alan bilye sayısının bir fazlası kadar devam ediyor. 2 aldı, 3 aldı, 4 aldı, 5 aldı, 6 aldı diye gidecek. Şimdi bu şekilde paylaştırma oluyor. Yeterli sayıda bilye kalmadığı durumda sırası gelen kişi kalan tüm bilyeleri alıyor ve paylaşım bitiyor. Ali toplam 105 bilye aldığında Cemre kaç bilye almıştır diye sorulmuş. Öncelikle buranın tek sayılar olduğunu biliyorum. Kaça kadar bu şekilde ikişer ikişer gitti onu bilmiyorum. 2n eksi 1 diyelim ve 1'den 2n eksi 1'e kadar ki tek sayıların toplamı nedir? N kare. Bu 105 tane aldığına göre demek ki buradan n 10 olacak. O zaman kalan 5 tane tekrar sırası geldiğinde olacak. N'nin 10 olduğunu bulduysam 19. Cemre ondan hep bir fazla aldığı için demek ki 20 tane aldı. Şu ana kadar toplam ne oldu? 100. Demek ki 5 taneyi de bu aldı ve tüm bilyeleri bitirdi. Dolayısıyla artık Cemre'nin bu kadar aldığını ve bilyelerin bittiğini biliyorsam şimdi bunlar çift sayılar, iki ortak parantezine aldığımda burası 10 olacak. 1'den 10'a kadarki sayılar toplamı 10 çarpı 11 bölü 2 olduğu için sorumun cevabı da 110'la E şıkkı olacak. Geçtik 8. soruya.
Tarife bilgileri yukarıdaki tabloda verilen bir taksiye binen bir yolcu, yolculuk süresi ile ödeyeceği ücret arasındaki doğrusal ilişkiyi gösteren bir tane grafik var. Buna göre yolculuk boyunca taksinin ortalama hızı nedir diye sorulmuş. Şimdi her 100 metre için 2,2. Öncelikle başlangıçta ne kadar oldu? 12. O zaman burada 3 dakikada 78 TL ücret alındığına göre 12'yi çıkartırsam 78'den geriye ne kalacak? 66. O zaman 3 dakikalık zaman dilimin için 66 TL'lik para alınmış. 2,2 100 metre yolu için alınıyor. O zaman 22 10 ile çarparsam 1000 metre için alınır. 66 lira bunun 3 katından 3000 metre için alınmış olur. Şimdi biz buradaki ortalama hızı kilometre olarak bulmak istiyoruz. O zaman 3000 metreyi kilometreye çevirirsek 3 kilometre gidiyor. Ne kadar hızla bilmiyorum. Zamana baktığımda 3 dakika ama bunu da saate çevirmem lazım. Dolayısıyla saate çevirmek için de 60'a böldüğümde 1 bölü 20 olacak. 20'yi de sol tarafa çarpma olarak gönderirsek hızının 60 olduğunu elde etmiş olacağız diyelim. 9. sorumuzda sayı takıntısı olan Esra Hanım'ın aldığı muz, erik ve kayısı meyvelerinin isimleri yazılı olan raflara oluşturulan harf sayıları ile orantılı olacak şekilde yerleştiriliyor. Öncelikle erikte 4 harf var. Erikte 4K diyelim. Burada 3K tane. Burada ise 2, 4, 6, 6K tane meyve olduğunu biliyoruz. Şimdi Esma Hanım'ın boyu muz rafına kadar yetişebilen küçük kızı 5 gün boyunca her gün kayısılardan birer tane alıyor. Üst rafa koyuyor. Şimdi burada 3K artı 5 tane oldu. Burada 6K eksi 5 tane oldu. Burada hala 4K tane var. Ve boyu erik rafına kadar yetişebilen büyük kızı da küçük kardeşiyle birlikte her gün kayısılardan ikişer tane alıyor ve üst raflara istediği sayıda koyuyor. İkişer tane aldı 5 gün boyunca. Dolayısıyla 2 çarpı 5'ten 10 tane daha azaldı. 6K eksi 15 tane var. Şimdi bunlara koyuyor ama bunlara kaçar tane koyduğunu bilmiyorum. Buraya da 4K artı diyelim. Fakat kaç tane almıştı? 10. Yani toplam 10 tane yukarıya koydu diyebilirim. 5 gün boyunca meyve yenmeyen bu evdeki son durumda meyve sayıları eşitmiş. Yani son durumda hepsi 6K eksi 15 olacak. O zaman burada 3K eksi 20 olmalı. Burada 2K eksi 15 olmalı ve konan toplam bir meyve sayısında 10 olduğunu biliyorsam 5K eksi 35'in 10 olduğu durumda 5K'nın 45 olup K'nın 9 olduğunu bulurum. Kayısı rafına kaç tane meyve konulmuştur? 6K idi. K'nın da 9 olduğunu bulduysam cevabım D şıkkı oldu. Bakalım 10. soruya. 2016 yılında İskenderun Körfezi'ne giriş yapmış Kore, Çin, Japonya, Rusya, Almanya ülkelerine ait gemi sayıları verilmiş. Şimdi 2017'de bu 5 ülkenin her birine ait gemilerin sayısı ya 12 artıyor ya 12 azalıyor ama kimin ne olduğunu bilmiyorum.
İskenderun Körfezi'ne 2017'de en az sayıdaki gemiye sahip ülke kesinlikle Rusya değil. O zaman en az dendiği için ben bunu 12 azalttığımda ne olur? A eksi 12. Buradaki en küçük ne? 160. Bunu da 12 azalttığımda ne olur? 148. Demek ki bu en küçük olmadığına göre bu 148'den büyük. Yani A aslında 160'tan büyük. Zaten seçeneklerin hepsinin 160'tan büyük olduğunu görüyorum. Peki ya neyden küçük olacak? Şimdi ben bunu arttırdığım zaman A artı 12. En büyüğü kaç burada? 184. Bunu 12 arttırırsam ne olur? 196 olur. İşte bu bundan da küçük değil büyük olacakmış. 12'yi sağa atarsam aynı zamanda A'nın 184'ten büyük olması gerektiğini bilirim. O zaman sorumun cevabı 182 olamaz der ve A şıkkını işaretlerim. Geçtik 11. sorumuza. Yukarıda bir trenin aynı demiryolu üzerindeki istasyonları verilmiş. Bu istasyonlar arasındaki uzaklıkların bazılarını da biliyoruz. Şimdi burada A ile C'nin arasındaki uzaklık neymiş? 6. AD 7 olduğuna göre bu araları 1. B ile D'nin arası yani burası 5'miş. Dolayısıyla buraya 4, buraya da 2 kilometre kaldı diyebilirim. Şimdi seçeneklere bakarsam AB arası 2 doğru. BC arası 4 doğru. CD arasındaki uzaklık AB arasındaki uzaklıktan daha küçüktür. 1 AB arasındaki uzaklıktan 2'den daha küçük olduğu için 3. öncülümde doğrulandı ve cevabım E şıkkında geldi. Bakalım 12. soruya. Bir iş yerinde performansları iyi olan çalışanların bir aylık maaşları normal maaşından %20 fazla. Şimdi normal maaş 100x olursa performansı iyi olanlar, iyi performanstakiler 120x olacak. Kötü performansta olanlar ise %10 eksik yani 90x olacak. Bu iş yerinde çalışan ve maaşları farklı olan iki kişiden bir ay sonunda birinin performansı iyiymiş, diğerininki kötüymüş ve bunlar aynı maaşı alıyormuş. O zaman şimdi biz bunların hangisinin normal maaşlarını bilmiyoruz ya. O zaman performansı iyi olanın normal maaşı 100A olsun. Aldığı para 120 alacak. Diğerininki 100B olsun kötü olan. Bu da 90B alacak. Yani bunlar birbirine eşitse sıfırları atarsam buradan 3'e böldüm 4A'nın 3'e böldüm 3B'ye eşit olduğunu, yani A 3K ise B'nin 4K olduğunu bilirim. Bu iki kişinin normal maaşları oranı yani 100A bölü 100B bizden isteniyor. O zaman şu sıfırları attım. 3K bölü 4K dedim AB yerine K'ları da götürdüm ve sorumun cevabının C şıkkında geldiğini elde etmiş oldum. Dilerim faydalı olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.